Herkese merhaba. Petrol piyasasında son iki gündür yaşanan bir toparlanma söz konusu. Bu toparlanma öncesinde özellikle finansal piyasaları etkileyen ABD'de başlayıp Avrupa'da Credit Suisse'le devam eden bir bankacılık krizi söz konusu. Bunun hala yayılabileceğine ilişkin endişe havası hakim piyasalarda. Ancak yarın gerçekleşecek Fed beyanatı öncesinde Fed'e ilişkin beklentilerin bir miktar yumuşamasıyla birlikte ve özellikle hafta sonu regülatörlerin hem ABD'de hem Avrupa'da aldığı bazı önlemlerin iyimser olarak karşılanmasıyla birlikte risk iştahı arttı. Bu da petrole olan talebin bir miktar daha toparlanmasına katkı sağladı. Bu toparlanma kısa vadede çok yol kat etmiş gibi görünse de aslında birazdan grafikte inceleyeceğiz. Orta vadede ve uzun vadede pek de iç açıcı bir görünüm yok. Ve bu rahatlamaya rağmen, bu rahatlamanın devam edecek olma senaryosunda bile petrol tarafında talep toparlanması fiili olarak gerçekleşmeden tam anlamıyla bunun bir düzeltmenin ötesine gidebileceğini söylemek şu an için zor. Bunun dışında OPEC, Uluslararası Enerji Ajansı, ABD Enerji Bilgi Dairesi gibi kurumlar 2023 üretim tahminlerini yükselttiler. Küresel üretim tahminlerini OPEC dışındaki, ki bu da önümüzdeki süreçte takip edilecek tabii ki. Hani tahminler doğrudan realiteyi etkileyecek diye bir durum yok ama bu şekilde beklentiler karşılanırsa petrol tarafında bu da yine baskı oluşturabilecek bir unsur. Bunun dışında bahsedilebilecek başlıklar arasında aslında orta vadede, uzun vadede yine etkili olabilecek Rusya'nın petrol pazarındaki payı var. Suudi Arabistan önceki dönemde yakın geçmişe kadar Çin'in en büyük tedarikçisi konumundaydı ama Rusya son dönemde bunu ele geçirdi. Bu aslında şu anlama geliyor. Rusya'nın yaptırımlarla birlikte Ukrayna'ya saldırması sonrasında karşılaştığı yaptırımlarla birlikte bunun aslında biraz izole kalması gerekiyordu Rusya arzının. En azından bu bekleniyordu. Ancak Rusya bir şekilde Hindistan, Çin, Asya pazarına ağırlık vererek bunu telafi etmiş gibi görünüyor. Bu sadece petrol için değil bu arada, doğalgaz için de geçerli. Ve bununla birlikte de normalde izole olsa petrolün arzı biraz kısılarak toparlanma ihtimali olacakken Rus petrolünün de pazarını buluyor olması fiyatları yine baskılayabilecek unsurlardan birisi olarak görülüyor. Şu an için önemli olan başlık bu. Önümüzdeki dönemde tabii OPEC toplantısı da takip ediliyor olacak FED'den sonra. Burada da herhangi bir üretim kesintisi gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi bu takip ediliyor olacak. Tabii petrol piyasasıyla hatta enerji piyasasının tümüyle ilgili talepte çok fazla esneklik olmadığı için üretici ülkeler, üretici firmalar aldığı kararlar daha net bir şekilde rakamları, beklentileri etkilediği için bu taraftaki başlıklar daha yakından takip ediliyor doğal olarak. Talep kanadı daha orta uzun vadede etkisini hissettiriyor diyebiliriz.
Şimdi bunun dışında da kısaca bir ABD üretimi tarafına bakacak olursak, akaryakıt üretimini ABD tarafında oldukça şu an için şahin diyebileceğimiz bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Pandemi süreciyle birlikte bir miktar düşüş sonrasında tekrardan toparlanma eğiliminde zaten bir süredir ABD üretimi, akaryakıt üretimi sadece petrol değil tüm akaryakıt türlerinin üretimi artıyor ve artacağına yönelik beklentiler de var kurumlar tarafında. Bu yine baskı oluşturan unsurlardan birisi. OPEC tarafında, OPEC üyelerinde veya OPEC artı tarafında, Rusya'da dahil olmak üzere bunlarda dönem dönem sıkça değişiklikler olabiliyor ancak ABD üretim politikası çok sık değişmiyor. Bu nedenle bu agresif üretim politikası önümüzdeki süreçte etkisini hissettirmeye devam edecektir. Ve stoklar tarafında da ABD stoklarında da bu stratejik petrol rezervleri haricinde görülen bu tablo yüksek seyretmeye devam ediyor şimdilik stoklar. Bir de bu stratejik petrol rezervlerinin 2 yıldır bir satış politikası vardı Biden yönetimi tarafından. Özellikle iç piyasada benzin fiyatlarının düşük tutulmasını amaçlayan bir politikaydı bu. Bu çok başarılı olmadı ama stratejik petrol rezervlerinden çok önemli bir bölüm satıldı. Ve bunların yakın zamana kadar 70 dolar bölgesinden geri alınacağı, telafi edileceği düşünülüyordu. Ancak yapılan açıklamada bunun için acele edilmeyeceği belirtildi. Bu yine petrol fiyatını baskılayacak unsurlardan biri olarak takip ediliyor. Şimdi teknik kısmına geçecek olursak, saatlik grafikte başta belirttiğim gibi bu toparlanma çok ciddi gibi gözüküyor. Çünkü kısa periyotta ortalamaları da geçmiş durumda fiyat. Bu arada burada çok fazla seviye gözüküyor ekranda ama bunlar aslında yarım dolarlık seviyeler kademeli olarak. Çünkü petrol tarafında oldukça sık sert hareketler gerçekleştiği için bu tür psikolojik seviyelerin takibi daha kolaylık sağlıyor. Şu an için bakıldığında ham petrol tarafında 67.50-68 bölgesi. Bu sıkça değişecektir tabii saatlik kapanışlarla. Kısaca 20 ve 50 periyotluk üstel hareketli ortalamalar yön tayini için takip ediliyor. Burada şu an için tabii bu bölgenin üzerinde olduğundan yükseliş beklentisi var. Ama 200 periyotluk ortalamaya çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü gün aşırı beklentilerde de baskı unsuru oluşturuyor şu an için. Grafikte de daha önceki süreçlerde buralarda da görülebilir. Bu bölümlerde görülen baskılara benzer bir karşılık bulacak mı bulmayacak mı yükselişler veya bunun buraya varamadan yeni düşüş sağlanacak mı? Bunun takibi için 20 ve 50 periyotlukları takip edeceğiz. Brent petrol tarafında da 73.50-74 bölgesi için geçerli aynı durum ama dediğim gibi bu seviyeler kapanışlarla birlikte değişecektir. Benim daha çok vurgulamak istediğim kısım zaten orta ve uzun vadeli görünümler ama onun öncesinde bir de doğalgaza bakacak olursak, doğalgaz tarafında Özellikle ABD üretimindeki yüksek seyir ve mevsimsel koşulların şu an için ısınma talebini, zaten ısınma sezonu dediğimiz süreçte sona ermek üzere ve mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar ısınma talebinin de az olmasına neden oldu. Son dönemde de Mart'ın son dönemine ilişkin de karışık hava tahminleri var farklı kurumlar tarafından. Bununla birlikte tabii bu bankacılık krizi de spekülatif pozisyonların da negatife dönmesine yol açtı. Zaten talep zayıfken fiziksel talep, bir de spekülatif pozisyonlardaki de azalma, satış yönlü çoğalma burada baskı oluşmasına neden oldu. Burada da yine petrole benzer şekilde 20 ve 50 periyotluk ortalamalar daha kısa vadede, daha da kısa vadede yardımcı olurken 200 periyotluk biraz daha gün aşırı beklentiler için tepkisi takip edilecek indikatör. Bu arada doğalgaz konusunda bu Freeport tesisinin, sıvı doğalgaz tesisinin aktif hale gelmesiyle birlikte bir miktar dengelenme beklenebilir belki ama bu daha çok orta vadede ısınma sezonunun sonunda talep kısmının, daha doğrusu stokların yenilenme döneminin başlamasıyla birlikte daha etkinliğini hissettirebilecektir. Şu an için zaten Avrupa tarafında da stok sorunu olmadığı için Freeport'un açılmasının çok doğrudan hani daha kısa vadede etkisinin görünmesi biraz düşük görünüyor. Ham petrol tarafında günlük grafikte orta vade diyebileceğimiz görünümde bu daralan alandaki kırılma aşağı yönlü gerçekleşti ve tüm ortalamaların altında seyir şu an için devam ediyor. Şimdi burada da 81 hatta 85 dolar gibi bu bölgelerin üzerine çıkamadığı sürece tekrardan baskı oluşma potansiyeli devam edebilir. Tabii bunun videonun başından beri bahsettiğim bu temel faktörlerin gelişmesinin bunun takibiyle sağlanması gerektiği de unutulmamalı. Daha kısa bir tepki için bakacak olursak da burada 70 dolar hem psikolojik olarak hem de önceki oluşturduğu dip nedeniyle burada takip edilebilecek bir destek şu anki direnç konumunda. Buranın yukarı yönlü kırılması da bir miktar toparlanma isteğini geri getirebilir. Ham petrolün uzun vadeli görünümüne baktığımızda ise çok fazla seviye konuşmayacağız. Burada 200 periyotluk envelopes'a baktığımızda %10'luk sapmayla burada bir güvenlik alanı oluşturarak takip ettiğimiz bir seri vardı. Ve bu seride bir yığılma olduğunu görebiliyoruz. Ortadaki de 200 periyotluk üstel hareketli ortalama. Ve buranın son olarak bankacılık krizi ardından alt bandının test edildiği görüldü. Şu ana kadar destek olarak güzel çalıştı burası. Bunun güncelliğini koruması yukarı yönlü, yani biraz önce de bahsettim, 80 dolara yönelik hareketleri destekleyebilir ama bunun trendi tekrar canlandırabilmesi için 80 doların üzerindeki seyri de görmek gerekiyor. Ki 65 doların altına sarkması sadece teknik anlamda yorumlarsak daha tehlikeli senaryolara yol açabilir 50 dolara kadar. Brent petrolde de Orta vadeli görünümde, daha doğrusu günlük grafikteki görünümde burada da benzer şekilde bir sıkışma vardı. Ve bu sıkışmanın kırılmasıyla birlikte tüm ortalamalar altında seyir sağlandı. Burada daha çok şuradaki dip oluşturan bölge 75-50 gibi bu bölgelerde tekrardan aşılıp aşılmayacağı takip edilebilir. Bir tepkinin devamı, düzeltmenin derinleşmesi açısından. Ama bunun haricinde bu 82 dolar hatta 85 doların kadar üzerine atması gerekiyor ki ortalamaların oluşturduğu baskıdan kurtulabilsin. Tabii burada sadece yükseliş beklentisi varsa bu olası dirençlerin kırılması sonrasında alınacak tepkilerden faydalanılabilir. Bunun ötesindeki beklentiler için dediğim gibi ortalama baskısından kurtulmasında fayda olacaktır. Brent petrolde de haftalık grafikte yine benzer göstergeler, indikatörler oldukça güzel tepki verdi şu ana kadar. 69-70 dolar bölgeleri destek oluşturmuştu. Bunu hatta tam 70 dolar olarak yaparsak da bu spike'ın en son o bölgeye değdiğini görüyoruz. Yukarıda da 85 dolar bölgesi var. Burada 70'ten tepki alması sonrasında eğer yükseliş devam edecekse 85'e kadar bir hareket görebiliriz. Ama 85'in üzerindeki hareket daha uzun vadeli bir yükseliş trendinin oluşabilmesi için önemli bir başlık. 70'in altındaki haftalık kapanışlarda da 57 desteğine kadar düşme potansiyeli şu an için görülüyor. Doğalgazın günlük grafiğinde de tüm ortalamalar ve dizilimleri zaten şu an için düşüş trendinin devamını işaret ediyor. Ve aşağıdaki seviyelerde de 2.12 desteği son olarak test edilmişti. Bunun sonrasında tabii şu an için 2.80 bölgesinin kırılamaması da önemli. Çünkü 2.80 bölgesinin yukarı yönlü kırılması burada bir ikili dip oluşumuyla birlikte teknik anlamda yukarı yönlü düzeltme hareketinin daha da derinleşmesini ve yükselişlerin devamını sağlayabilir. Bunun dışında aşağı yönlü görünüm hala güncel. Haftalık grafikte doğalgazın aslında şu pandemiyle birlikte başlayan şu bölgenin değerlendirmesini yapmak oldukça güç. Çünkü çok sert grafikte de zaten görülüyor. Çok sert yükselişler oldu ve pek bir indikatörle takip edilemeyecek kadar sert yükselişler gerçekleşmişti. Önceki yıl ortalamalarına, pandemi öncesi ortalamalarına yeni yeni döndü aslında doğalgaz fiyatı. Yani aslında alıştığımız, birkaç yıl öncesine kadar alıştığımız fiyatlar şu an çok düşükmüş gibi karşımıza çıkıyor ama aslında normal seviyelerine dönmüş durumda. Burada da yine daha stabil haldeyken doğalgazın belirlediğimiz 2.88, 3.50 gibi dirençler söz konusu. Bu dirençler altında baskı devam edebilir. Ancak belirttiğim gibi ısınma sezonunun bitmesinin ardından stokların hangi ölçüde telafi edileceği, ne kadar talep geleceği bundaki toparlanmanın devamı için önemli olacak. Bu sağlanmazsa, Bu beklentiler karşılanmazsa stok sezonu ile ilgili 3.50 altında, aşağıda da 1.55-2 dolar bölgesinde uzun süreli hareketler tekrardan görebiliriz. Enerji piyasası ile ilgili genel olarak şu an için güncel başlıklar bu şekilde. Herkese başarılı işlemler dilerim.